Böyle bir kanuna ihtiyaç var mı? Evet, hani Türkiye açısından böyle bir kanunun getirilmesi e, olumludur. E, siber güvenlikle ilgili e, işlemlerin yapılması açısından e, böyle bir kurumun oluşturulması, e, genel e, merkezi bir kurumun oluşturulması e, gerekliydi. Geniş yetkiler veren e, sekizinci maddesi çok tartışma konusu oldu. İşte herhangi bir yargı kararı olmaksızın e, Siber Güvenlik Kurumu Başkanlığı, Başkanlığı'nın kararıyla e, hem e, el koyma hem de e, log kayıtlarını isteme, e, arama el koyma gibi e, bir takım yetkiler içeriyordu. Tabii hani Türkiye gibi ülkeler açısından e, hem ifade özgürlüğü hem de e, özel hayatın gizliliği açısından bu durum ciddi bir sıkıntı yaratacak e, seviyeye de gelmiş durumda. Gizlilik e, ihlallerinin sıkça yaşandığı e, bir ülke açısından hani böyle bir kurumun gelmesi olumlu. Kanun çıkmadan, kanunla bir kuruluş, e, Siber Güvenlik Başkanlığı kurulmasına yetki verilmeden Cumhurbaşkanlığında e, hemen bir e, Siber Güvenlik Başkanlığı kuruldu. Hatta atamalarına ilişkin resmi gazetede e, at, e, yayınlar yapıldı. Hakimlikler e, herhangi bir inceleme yapmaksızın kurum taleplerini e, onaylayan makam olarak e, vasıf göreceklerdir. on altıncı maddesiydi e, tasarının. Yani bu maddede e, ciddi anlamda hem gazeteciler hem de vatandaşlar açısından sorun yaratacak e, bir madde metni. E, düşünün siz bir e, veri sızıntısı olduğunu düşündüğünüz e, bir e, haber yapıyorsunuz. Bu haberle ilgili e, internette yayınladınız. E, veri sızıntısı yok dedi bizden dedi herhangi bir kurum bunu doğrulamadı. Bu sefer size dava açılmaya başlanacak. Varmış gibi e, yayın yapmak e, açısından. E, ya bu, bu da ciddi bir tehlike yaratıyor. Verileri e, saklama gibi bir durum var. İşte e, bu verilerle e, işi bittiğinde kaldırıl, e, imha edilmek üzere diye e, yine madde metninde söylüyor. Tabii iki yıl süresince e, sizinle ilgili herhangi bir e, yargı kararı olmadan, herhangi bir e, arama, el koyma kararı olmadan tabii bu log kayıtlarını inceleme e, yetkisini devam ettirecek. Hani o iki yıl sonra ne olacak ve nerede saklayacaklar? E, bunun güvenliğini nasıl alacaklar? Hani onlar belirsiz. on üç yıl sonra Gezi ile ilgili soruşturmalar <laughs> devam ediyor. E, böyle bir e, ülkede yaşıyoruz. Bir nevi idari kararla e, herkesin e, bilgisayarına, işte log kayıtlarına, e, verilerine el koyma gibi bir durum gerçekleşmiş olacak. Ceza hukuk anlamında hakkınızda herhangi bir e, soruşturma açılmadan e, ve size yönelik ithamlar, size yönelik e, bir e, iddianame düzenlenmeden bu tarz e, arama el koyma kararları verilecek. E, dolayısıyla e, Yani herhangi bir vatandaşın evine, evindeki bilgisayarına da e, Siber Güvenlik Başkanlığı arama el koyma kararı verebilir. Sizin açınızdan siyasi olarak tehlikeli gördüğünüz bir şirkete e, bu konuda idari kararla bütün e, verilerine el koyma yetkisi vermiş olacak. Yani bu çok tehlikeli bir yetki. E, ne zaman e, özel şirketlerin e, denetlenebileceğini e, e, tahmin etme şansınız yok. Yine aynı şekilde hani bu kurumu denetleyecek kim olacak? Bu kurumu kim denetleyecek? Bu kurum verdiği kararları kim denetleyecek? E, ve e, hani e, kurumun iç mekanizmasında nasıl bir denetimi olacak? Bunlar e, gerçekten kanunda da e, açık olarak düzenlenmemiş, belirsiz yetkiler içeren e, bir kanun olarak gözüküyor.